Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Al Nassr'lı olunur onu göster göstereceğim. Evet, hadi başlayalım. Şimdi size nasıl Al Nassr'lı olacağını göstereceğim. İlk önce kıyafetimizle başlayalım. Hmm, acaba hangi kıyafeti giymeliyim? Ha, Al Nassr kıyafetini giymeliyim. O zaman değiştirelim hemen. Evet arkadaşlar, şu an hazırım. Bence Al Nassr kıyafeti mükemmel oldu. Bakın logosu da burada. Hmm, şimdi ne yapabilirim? Oo, fotoğraf çekmeliyim. Evet arkadaşlar, çekeceğim. Bir kağıt alıyorum. Hemen çekmeye başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, profil resmime bunu koyacağım. Çünkü tamamen Al Nassr'lı olmamız gerekiyor. Evet, Al Nassr'lı olmamız gerekiyor. Bunu şu an profilime profilime koy koysana. Evet arkadaşlar, şu an profilimde bu uyguluyoruz. Evet. Profilime bunu koyduk arkadaşlar. Güzel oldu bence. Yalnızca bir saniye. Bakın arkadaşlar, profilimde de böyle durdu. Bence mü- mükemmel. Şimdi arkadaşlar resim çiziyoruz. Al Nassr'ın resmini. Bence mükemmel olacak. Evet arkadaşlar, böyle oldu Al Nassr'ın resmi de. Logomla aynı. Bay bay.